Herkese merhaba. Bu haftaki videomuzun konusu akademik İngilizce nasıl geliştirilir? Daha önce kanalda nasıl İngilizce öğrendiğimi anlatmıştım. Aynı zamanda Abdülhamit de kendisi üniversiteden sonra sıfır İngilizceden başlayıp doktora kabulüne kadar, IELTS puan alana kadar İngilizcesini nasıl geliştirmişti kendisi anlatmıştı. Bu videoların linklerini aşağıya açıklamaya bırakacağım eğer ilginizi çekiyorsa. Ama bu videonun özel olarak konusu akademik İngilizcemizi nasıl geliştirebiliriz? Öncelikle benimle ilk kez karşılaşıyorsanız ben uzman fizyoterapist Beyza Tayfur. Şu anda İngiltere'de doktoramın son senesindeyim ve bu kanalda sizlerle akademik tecrübelerimi paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekerse lütfen abone olmayı unutmayın. Akademik İngilizcenizi geliştirebilmek için yapabileceklerinizi yine ben 10 maddede özetlemeye çalıştım. Yine madde madde gideceğiz bu videoda da. O yüzden hemen başlayalım. Öncelikle eğer akademik İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız emin olmanız gereken şey temel İngilizce gramerinizin olduğu. Bunun için temel bilgilerinizin üzerinden geçebileceğiniz bir gramer kitabı alabilirsiniz. Ben 3. sınıftayken bunu yapmıştım. Bir tane gramer kitabı aldım ve en başından daha A, B, C'sinden dilin başlayıp en sonuna kadar o kitabı bitirdim ve gramer olarak eksiğim olmadığına emin oldum. Bu neden önemli? Çünkü akademik yazıda biliyorsunuz aktif cümleler, pasif cümleler, farklı cümle yapıları kullanmamız gerekebiliyor. Biraz daha kompleks. Eğer siz aktif bir cümleyi pasif bir cümleye çevirmeyi bilmiyorsanız hem akademik makaleleri, yazıları anlamanız zor olacak hem de kendiniz yazmak istediğinizde de sıkıntı yaşayacaksınız. O yüzden bununla karşılaşmamak adına ilk olarak gramerimizin doğru olduğunu bildiğimizden emin oluyoruz ve dediğim gibi bir kitap alıp bunu en baştan en sona bitirmeniz sizin için içinizin rahat etmesi açısından çok faydalı olacaktır. İkinci olarak önerim düzenli okumalar yapmak. Bu hem makale anlamında olabilir hem de ders kitabı açısından olabilir. Ben örneğin lisans dönemindeyken kendi ders kitaplarıma ek olarak bunun İngilizce kaynaklarını da bulmaya çalışıyordum mesleki anlamda. Ve bunların gerçekten mesleki İngilizceyi, biliyorsunuz her alana özgü farklı terimler var, öğrenmek açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum kendime. Bu okumaları yaparken yüksek sesle okumanız ve dışınızdan okumanız sizin faydanıza olacaktır. Nasıl faydanız olacak? Siz telaffuz etmeyi de kendiniz bir anlamda pratik etmiş olacaksınız. O yüzden kitap okurken, makale okurken eğer evdeyseniz, ortamınız uygunsa sadece içinizden değil aynı zamanda dışarıya konuşarak okumalar yapmanız sizin telaffuz açısından daha rahatlamanızı ve kendinizi geliştirmenizi sağlayacaktır. Burada tabii bilmediğiniz kelimeler olabilir. Bunları da mutlaka bir online sözlükten yardım alıp anlamını öğreniyoruz ve aynı zamanda yazmada da nasıl yazıldığını öğreniyoruz. Bu hem bizim okuma anlama kısmında hem de akademik yazma açısından faydamız olacak bir pratik olacak. Yine telaffuzunu bilmediğimiz kelimeleri de sözlüklerin artık biliyorsunuz online baktığınız zaman nasıl okunduğunu da size sesli olarak gösteriyor.
O şekilde öğrenebiliriz nasıl telaffuz edildiğini. Tabii İngiliz, Amerikan aksanı farklı oluyor, Avustralya aksanı farklı oluyor. Siz genellikle Amerikan ya da İngiliz tercih ediliyor. Onları dinleyip öğrenebilirsiniz nasıl okunduğunu. Üçüncü olarak makale okurken bu yeni öğrendiğiniz kelimeler için bir defter oluşturun ya da bir Word dosyası oluşturun. Benim bu şekilde üniversitenin başında, yüksek lisansımın başında başladığım bir dosyam vardı, Word dosyam ve yazı yazarken bana çok faydası oldu. Bu bir anlamda zaten sizin bir kendi kaydettiğiniz sözlüğünüz gibi olacak. Çünkü bakacaksınız artık kelimeler birbirini tekrar etmeye başlayacaksınız okuma yaptıktan sonra ve kendi sözlüğünüze bir nevi gidip bakabilme imkanınız olacak. Dediğim gibi hem kelimenin anlamını hem okunuşunu yazarsanız hem de nasıl kullanıldığını, işte of'la mı kullanılıyor, on'la mı kullanılıyor gibi kısa cümlelerle ya da kelime gruplarıyla yazarsanız sizin için güzel bir kaynak olur. Ve dediğim gibi hem okuduğunuzu anlama açısından hem de ileride yazı yazarken o kaynağa geri dönebilmek açısından size çok faydalı olacaktır. Yine bu kelime grupları ile ilgili aslında bir önerim var size ve benim de çok sık kullandığım bir kaynak var. Manchester Üniversitesi tarafından hazırlanmış bir web sitesi. Web sitesini aşağıya link olarak bırakacağım. Akademik kelime kalıplarının olduğu bir nevi bir banka. Zaten ismi de öyle. Ücretli kısmı da var. Ben ücretsiz olan online web sayfasını kullanıyorum sadece ve gayet de çok faydasını gördüm kendi essaylerimi yazarken. O yüzden o web sitesine de mutlaka gidip bakmanızı öneririm. İçinde nasıl bir anlam çıkarmak istiyorsanız hangi kelimeleri kullanmanız lazım. Çok güzel sizi yönlendiren kelime kalıplarını, cümle kalıplarını bulabileceğiniz bir site. O yüzden ona da mutlaka bakmayı unutmayın. Beşinci önerim dinleme açısından. Biliyorsunuz akademik anlamda biraz daha aslında bu dizi dinleme ya da müzik dinlemeden farklı oluyor kelimeler. O yüzden aslında bunun da pratiğini yine dinleme yaparak yapacağız ama bu açıdan bizim için şanslı olduğumuz kısım artık YouTube'da bir sürü konferansın kaydı var. Ben altyazılarını da açarak hem yazıları, kelimeleri görerek hem de dinleyerek yapmanızın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Kendim de öyle yapıyordum. Herhangi bir konferans olabilir sizin alanınızla ilgili. Konuya ilginiz varsa daha da iyi olur. Dinlerken sıkılmazsınız. Bu tarz konferansları, kongrelerin kayıtlarını, ders kayıtlarını YouTube'dan bulup altyazıyla birlikte dinlerseniz yine çok faydasını göreceksiniz. Konuşmayla ilgili önerim de kendinizi videoya kaydetmeniz. Bu bir PowerPoint sunumu olarak hazırladığınız bir sunumu anlatmanız olabilir ya da bir konuda 2 dakikalık örneğin bir makale okumuşsunuzdur. 2 dakikada özetini anlatmak şeklinde olabilir. Bu şekilde yaptığınızda kendinizi videoya kaydedin ya da ses kaydı yapın ve telaffuzunuzu değerlendirin. Hemen ardından dinleyin kayıttan sonra, bir de bir gün geçtikten sonra dinleyin ve kendinizi gerçekten söyledikleriniz anlaşılıyor mu? Kendi anlamadığınız kısımlar var mı? Nereleri değiştirebilirsiniz? Nereleri düzeltebilirsiniz? Kendi kendinizi değerlendirerek geliştirilecek kısımları belirleyin. Böyle olunca örneğin hangi kısımda daha çok duruyorum, şu kelimede telaffuzumu daha değiştirebilirim gibi gibi Değiştirmek istediğiniz yerleri bileceğiniz için o konular üzerine çalışabilirsiniz. Bazı kelimeleri belki kendiniz anlayacağınızı düşünerek okuyorsunuz ama aslında anlaşılmadığını fark edebilirsiniz bu ses kayıtlarını dinlerken. O yüzden bunu da yapmak sizin konuşmanız açısından size çok fayda sağlayacak. Yedinci önerim yazmayla ilgili. O en başta bahsettiğim kelime kalıplarını yazdığınız dosyanız ya da defteriniz neyse onun içindeki kalıpları kendi yazınızda mutlaka kullanmaya başlayın. Artık zaten yavaş yavaş başlamanız gerektiği için bir noktadan başlayıp hani zamanla bakacaksınız ki hani zorlanarak kullandığınız kelime kalıpları artık 5. 6. essayinizde çok rahat kullanmaya başladığınız bir kelime kalıbı haline gelecek. O yüzden o defterde yazdığınız, yeni öğrendiğiniz kelime kalıplarını mutlaka akademik yazılarınızda uygulamaya başlayın. Bu yazma meselesinde aslında feedback almak çok önemli. Tabii hocanız varsa ve ondan feedback alabiliyorsanız harika. Ama böyle bir imkanınız yoksa kendinize bir arkadaş grubu oluşturabilirsiniz. Bu konuda hani kendi yazmanızı, okumanızı geliştirmek isteyen kişilerle birlikte ve birbirinizin yazdığı şeylere feedback verebilirsiniz. Başka birinin yazdığını okumak gerçekten hataları fark etmek açısından daha önemli. Ya da sizin yazdığınızı başkasının okuması sizin görmediğiniz hataları görebilmek açısından daha faydalı oluyor. O yüzden mutlaka feedback almaya çalışın. Eğer hiç yoksa böyle bir imkanınız, arkadaşınızda bulamıyorsanız böyle bir yardım alabileceğiniz, kendi yazdıklarınızı örneğin üzerinden bir hafta, iki hafta geçtikten sonra siz unuttuktan sonra geri dönüp okursanız yine aslında kendi kendinize de feedback verebilirsiniz. Bu da yine sizin hani zaman geçti unuttuktan sonra hatalarınızı daha kolay görmeniz açısından faydalı olacaktır mutlaka. Dokuzuncu önerim yine yazmayla ilgili. Bunu aslında ben biraz daha artistik bir eğitime katılmıştım. Orada öğrendim. Morning Pages diye bir uygulama var. Sabah kalktığınız zaman aklınızda ne varsa hiç hani düşünmeden şu an işte yemek yemem, kahvaltı yapmam lazım gibi cümlelere bile aklınızdan geçen her şeyi iki sayfaya yazdığınız bir pratik bu aslında. İnternet sitesini de koyarım Morning Pages'in. Ben şahsen çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sabah kalktığınız zaman bu yazma olayına başlamak sizi gerçekten çok rahatlatıyor. Hem psikolojik anlamda hem de siz bunu İngilizce yaparsanız işte gramer şu mu, doğru mu, yanlış mı diye düşünmeden sizin İngilizce bir şeyler yazmanızı sağlayacak. O yüzden hani o yazma hissine alışmanız açısından sabahları kalktığınızda böyle iki sayfa, belki bir sayfayla, yarım sayfayla da başlayabilirsiniz. İngilizce olarak düşündüklerinizi ya da akademik olarak hatırladığınız şeyleri yazmaya çalışın. Hem elinizin alışması, tabii bunu Word dosyasında da yapabilirsiniz. En azından hani o alışkanlığı kazanmak açısından bir başlangıç adımı olarak faydalı olabileceğini düşünüyorum size de. Ben de kendim sabahları bunu yapmaya çalışıyorum. Yani akademik anlamda değil ama genel olarak günlük bir pratiğim oldu benim artık bu da. O yüzden mutlaka bunu da deneyin. Bazı insanlar için çok faydalı oluyor, bazıları için çok anlamlı olmayabiliyor ama Denemeden bilemezsiniz. Onu bir denemenizi öneririm o yüzden. Son olarak önerim de her gün belli bir saat mutlaka bu akademik İngilizceye ayırmaya çalışın. Haftanın bir günü oturup 9'dan 5'e kadar çalışmaktansa her gün bir iki saat ayırıp her gün o akademik İngilizceye maruz kalmak daha fazla gelişmenizi sağlayacak. O yüzden işte ay sonunda 2 günümü buna ayırıp full çalışacağım, halledeceğim gibi bir düşünce tarzı değil de dil konuşurken, öğrenirken daha anlamlı olan böyle her gün maruz kalma işlemini yaparsanız sizin için daha faydalı olacaktır ve daha hızlı gelişmenizi sağlayacaktır. Son olarak kapanışta da konuşma kısmında çekinmemenizi <laughs> lütfen lütfen öneriyorum. O bahsettiğim YouTube videolarını izlerken İngiliz olan kişilerin videoları değil de gerçekten farklı ülkelerden olan ve aksanı olan akademisyenlerin videolarını izlerseniz anlayacaksınız ne demek istediğimi. Akademik anlamda bir şeyler sunarken sizin aksanınızın olması ya da olmaması önemli değil. Önemli olan söylediğiniz şeyin anlaşılması. Bu yine yazma kısmında da geçerli. Özellikle başlangıçta çok böyle kompleks cümleler kurmaya çalışmayın. İlla işte şunu yazacağım, şu kelimeyi kullanmam lazım, şu daha zor bir kelime, o daha güzel geliyor kulağa falan. Böyle kasmayın. Daha basit, daha anlaşılır, adım adım ilerlemeye çalışın. Basit cümlelerle başlayın. Ertesi gün farklı bir kelimeyi sadece bir tanesini ekleyerek biraz daha kompleks hale getirebilirsiniz gibi. Yani zaten akademik anlamda da artık daha böyle yeni trend diyeyim. Daha basit, daha anlaşılabilir cümleler kullanmak ve olabildiğince kompleks cümlelerden kaçınmak. Çünkü böyle olduğu zaman okuyan kişi sizi daha iyi anlar. Sizin İngilizceniz ne kadar mükemmel olursa olsun makalenizi okuyan kişi, yani kişilerin İngilizce seviyeleri farklı olacak. O yüzden de akademik anlamda da biz artık böyle daha rahat İngilizce seviyesinde yazmaya çalışıyoruz yazdıklarımızı. Bu demek değil ki her şeyi çok basit yapın, minimum hani eforu gösterin. Kendinizi çok zorlamadan, illa çok kompleks yapacağım, illa çok karışık yazacağım diye üstünüze gitmeden yavaş yavaş başlamaya çalışın. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Bunlar benim kendim Cardiff'teyken master'a başladığımda İngilizcemi geliştirmek için uyguladığım şeyler. Çoğunun da faydasını gördüm. Dediğim gibi her gün belli bir vakit ayırırsanız ve düzenli olarak artık hayatınızın bir parçası haline gelirse bir süre sonra zaten böyle şey olur. Ben artık şu evredeyim. Çok yazmışım, silmem lazım. İşte burası çok karmaşık olmuş, anlaşılmaz gibi. Artık yavaş yavaş azaltma seviyesine geldiğim bir evredeyim o karmaşıklığı. O yüzden yaptıkça zamanla oluyor. Benim o Cardiff'te başlangıcım 5 sene öncesi. Yani 5 senedir akademik İngilizcemi geliştiriyorum. Ama burada en önemli şey bana faydalı olan read to write, write to read diye benim hocalarımdan birinin bir lafı var. Okumak için yazın, yazmak için okuyun diye.
Okudukça, yazdıkça bunlar hep birbirini besleyecek. İşte konferanslara katıldıkça, dinledikçe, yavaş yavaş konuşmaya başladıkça zamanla ilerleyecek bir şey. O yüzden illa bu ay halletmem lazım, işte 2 ayım var gibi böyle kendinizi eğer bir sınavınız yoksa strese sokmayın ve zamanla yavaş yavaş gelişmesine bırakın. Zaten yaptıktan sonra gelişeceğine eminim. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.